Merhaba millet, ben Joker. Tamam mı?
Ben gerçek Joker'i göreceğiz orada. Böyle bir projem var.
Gerçek
Şimdi internette sözlüklerde dönen bir muhabbet var. Tamam mı? Bizim olimpiyatı yaptığımız.
Şey abi, beğenmiyorum. Beğenmiyorum.
Ben de beğenmiyorum Se Seha abi, ben de beğenmiyorum. <laughs> Ne olur bana da dislike.
Millet o kadar alın, alındı ki herkes kırıldı lan. Ne oldu lan Polyannalar? Ne oldu yani?
Zincirimin nereye kadar uzandığını soralım abi.
Çok zorlama, çok büyük zincir almak zorunda kalma.
Biz erkek, tamam mı? Korkmayın, tamam mı?
Aynen. Bize iyi bakıyorlar.
Çok iyi bakıyorlar ya.
<laughs> Uyuyoruz demek.
Yiyip içip sıçıyoruz.
Bu bir aşağılama sözüdür. Aşağıladım. Bu şekilde aşağıladım. Yok bir daha beni dinlemeyecekmiş. Dinleme oğlum. Çok
Takla atıyormuş.
Benim edemem ki saklamayı. Piyasadaki salaklar gibi rol yapamam ananı.
<laughs> Ben bile korktum.
Şarkılarında hiçbir şey anlatmıyorlar. Ulan ben çocuklar diye şarkı yaptım. Sen onu dinledin mi?
Norm Ender'in flow yapabilen hali demişler Ekşi Sözlük'te.
Bir dakika. O zaman Norm Ender de Joker'in rap yapamayan hali mi oluyor?
Demiş ki bir tanesi, Sokratlar, Şanışerler kız için rap yapıyor. Allameler, Jokerler de erkek. Tamam mı?
Yeah, hey. Suyu değirmen döndürür oğlum, boş ver lan bak geliyormuşum ben geriden. Hey hey Şam sevmediği için açtım ben ona inadına Eminem. Yeah, evet lan bak lan yerinden kaldırıp sana C-walk yaptıracağım birazdan lan bak lan geriden. Yeah, evet lan bak abuga dans etti aynı kemirgen gibi. Yeah.
Çok, çok hızlı geldi.
Ben Fero hakkında böyle söyleyeyim mi? Ben Fero hayranları da anlasın. Ben Fero...
İyi dinleyin bizi, bundan sonra daha iyi takip edin, tamam mı?
Aynen.
Ha, kendinize iyi bakın. Tamam mı?